Enerji, enerjiye ulaşma, elektrik bunlar insan hakkıdır. Ulaşılabilir olmalıdır. Bu ülkede getirdikleri nokta Isparta burası. 500 bin nüfusun üzerinde nüfus. Vatandaşımızı karanlığa mahkum ettiler. Ve getirdikleri noktada elektriğimiz hem ödenebilir olmaktan çıkmış durumda hem de ulaşılabilir olmaktan çıkmış durumda. Ülkeyi bu hale getiren AK Parti iktidarı bunu çok iyi bilmeli. Getirdiği noktada vatandaşlarımız artık evlerinde birbirlerine sarılarak oturuyor. Bu devirde buna reva mıdır bu insanlara? Dağıtım şirketleri 6 kat 7 kat kazançta aldıkları zamandan bu zamana kadar getirdikleri rakamlarla 6 kat getirdikleri zamla vatandaşlarımızı soğuğa mahkum ettiler. Bir taraftan da çıkıyorlar şöyle diyorlar: biz sizi biliriz, mumları biliriz. İşte mumları yaşıyor vatandaş. Gaz lambalarını yaşıyor vatandaşımız. 21. yüzyıldayız. Ayıptır, yazıktır, günahtır.